Injustice'ın önceki bölümlerinde ondan eşini, doğmamış çocuğunu ve şehrini aldı. Superman kolunu göğsüne saplayarak Joker'i öldürdü. Dünyaya sesleniyorum. Tüm düşmanlık bitecek. Yoksa ben bitiririm. Sadece bir kişiyi öldürmek milyonları kurtardı. Sorun da bu. Zaten hep bir kişiyle başlar. Ona saldırdı ve Martian Manhunter'ı diri diri yakarak öldürdü. Superman'in gözü döndü, elinin tersiyle vurdu, köşeye attı. Son anında gözünde Dinah canlandı. Shazam kelimeyi söylerse öleceğini söyledi. Arayı bulmaya çalıştı ancak Black Adam geri durmamakta kararlı. Göz lazerleriyle onu deşti. Önüne çıkan her Green Lantern'ı öldürdü. Koruyuculara ihtiyacımız yok Gennett dedi ve Mogo'nun içinden geçerek ikisini de yok etti. İçerideki bütün sivilleri göz lazerleriyle yakarak öldürdü. Efendi Damian, Clark'ın hayatı korkuyla yönetildi. Ne kadar güçlü olursa olsun korkacak. Ancak Bruce her zaman daha zeki ve korkusuzdu. Bu yüzden o kazanacak diye cevap verdi. Onun yerini söyle ve bu iş daha fazla uzamasın diye üstüne gitti. Ancak Alfred uyuyacağını ve çıkışı bulabileceğini söyledi. Damian elinde hediyesiyle Batcave'e geldi ve Alfred'i ölü bir halde buldu. Injustice yıl beş bölüm dört. Bu bir şekilde senin suçun. Alaska Kate Bruce'un yanına geldi. Artık gerçekleri konuşma vakti diyerek cümleye girdi. Onu umutsuz bir şekilde başka planı olup olmadığını, Superman'e karşı direnişin bitip bitmediğini sordu. Bu iş daha bitmedi diye cevap verdi. Güzel dedi, oradan ayrıldı. Bruce Lex'le görüştü. Ona dünya dışına bir mesaj göndermeleri gerektiğini söyledi. Mesaj ne diye sordu. Hal Sinestro'ya Victor Zsasz'ın hapishaneden nasıl kaçtığını sordu. Pek bir şey söylemedi. Sinirli bir şekilde sen yapmadıysan geriye bir kişi kalıyor diyerek üstüne gitti. Sinestro hapishane yapısını tutarken ona saldırmak mantıklı mı diye sordu. Hal dinlemedi, yumruğu indirdi ve oradan ayrıldı. O giderken arkasından baktı. Clark gözüktü, Cyborg'a Raven'ı bulması ve yakında Aquaman'ı ziyaret edeceği haberini iletmesini söyledi. Victor'u sürekli laf yaptığı için azarladı ve Kahndaq'a vardı. Black Adam'ın karşısına dikildi ve eğer bir gün ona ihtiyaç duyarsa çağrısına karşılık verip vermeyeceğini sordu. Kimsenin köpeği olmadığını, onu yalnız bırakmaları konusunda anlaştıklarını ve Kahndaq'a izinsiz giremeyeceğini söyledi. Sırf Shazam istedi diye seni öldürmek üzereyken buraya getirdim deyince ben Kahndaq'ın dışına çıkmamakta söz verdim ve onu tutuyorum. Dünyama karışma. Hiçbir zaman senin emirlerini yerine getirme sözü vermedim. Bu konuşma bitti diyerek karşılık verdi. Hayır bitmedi dedi, onu tuttu. Black Adam sinirlendi ve Superman'i dışarı fırlattı. Senin otoriteni tanımıyorum diyerek uçtu. Superman karşılık verdi. İtaat etmezse ibret alem olsun diye Kahndaq'ı yakacağını söyledi. Bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Benzer yanımız çokmuş diyerek birbirlerini yumrukladılar. Eğer itaat etmezsen o zaman işini bitireceğim diyerek onu tuttu. Black Adam kafa attı Bu kadar yeter diye bir ses duyuldu. Shazam, Hawkgirl ve Wonder Woman oraya geldi. Black Adam'a pes etmesini söylediler. Diana'ya Kahndaq'ın kaderine karışmamasını söyledi. Shazam ve Superman onun diz çökmezse tehdit olarak algılanacağını ve düşman olacağını söylediler. Black Adam geri adım attı ve bağlılık yemin etti. Sektör yirmi sekiz on dördün ötesinde bir yer. Katar Bruce'a ulaşmaya çalışıyor. Alfred'in ölümüne üzgün olduğunu ve ona verdiği görevi tamamlamaya yakın olduğunu söyledi. Batfamily toplandı, güç kullanmanın şu ana kadar işe yaramadığından bahsettiler. Clark'ın sivilleri öldürdüğü görüntüyü yaymayı planlıyorlar. Bruce, Clark'ın dikkatini çekecek başka bir planı olduğunu söyledi. Katar gözüktü, Mongul'un karşısına çıktı. Burada ne niyetli olduğunu sordu. Sende olan bir şeye ihtiyacım var deyince, bu yüzükteki kriptoniti mi istiyorsun, türünün son örneklerinden birisi diye cevap verdi. Bunu Kal-El'de kullanmak istiyorsan bir dövüşe otuz saniye dayanmalısın dedi. Katar kabul etti. Birbirlerine saldırdılar. Ağızlarını yüzlerini dağıtmaya başladılar. Mongul onu ezdi, Katar direnmeye çalıştı. Son saniye işini bitirmek için saldırdı. Atlantis, Arthur gözüktü, Clark orayı terk ediyor. Mera neden geldiğini sordu. Atlantis halen rejime sadık mı diye kontrol etmeye gelmişti. Ancak Arthur ona sadece duymak istediğini söyledi. Hall of Justice, Cyborg gözüktü, Raven'ları halen arıyor. Clark ona Atlantis'ten ayrıldığını söyledi. Washington D C yerin üç yüz metre altı. Batfamily gizlice ilerliyor. Barbara orada şu an sadece Cyborg ve Hawkgirl'ün olduğunu söyledi. Tünel kurşun kaplı ve bu geçiti kimse bilmiyor. Gittikleri yere vardılar ve araçtan indiler. Bu işe yaramazsa ne yapacağız diye sordu. Savaşacağız diye cevap verdi. Cyborg ve Hawkgirl gözüktü. Işıklar kesildi. Neler olduğuna baktığı esnada Batfamily oraya geldi. Buraya gelmem büyük hata Bruce deyince Batwoman senin için buradayız dedi. San Francisco, Hal ve Barry olanları tartışıyor. Hal, Alfred'in ölümünü araştırmak için Zazie ile konuşmak istedi ancak söylediklerinin doğruluğundan şüphe edeceği için vazgeçtiğini söyledi. Barry ile bir an duraksadılar. Hal karanlıklardaki Joker grubunun ölümünden bahsetti. İlk başta Bizarro'nun yaptığını düşündü ancak zamanlamanın uymadığını söyledi. Barry'e bizler nasıl insanlar olduk diye sordu. Bir şey yapmayı düşünmüyorsan sormaktan vazgeç cevabını verdi. Washington'a geri döndük. Barbara sistemi kapalı tutmaya çalışıyor. Batman Cyborg'a saldırdı ve tekme attı. Cyborg güç veren hapın onu kurtarmayacağını ve bu işin onun için iyi gitmeyeceğini söyledi. Bruce elindeki tüm kozları kullanıyor. Hawkgirl ve Batwoman birbirini yumrukladı. Seattle, Clark Danny Case'in yanına geldi. Gerekirse Phantasm'a dönüşmesini ve acilen ona Raven'ı bulmasını söyledi. Onu Raven'ın yanına getirdi.
Clark dünyaya gelmesini söyledi ama Raven artık bunlarla uğraşmak istemiyor. Babasının Void'a sürgününden sonra kimliğinin yarısını kaybettiğini söyledi. Babanı geri getiremiyorsan ona bunu yapanları cezalandırabilirsin dedi. Cyborg Bruce'a birkaç dakikaya güç geldi mi Justice League'in burada olacağını söyledi. Lig Joker'le öldü, rejim demek istedin herhalde diye cevap verdi. Ona bir şey yerleştirdi ve etkisiz hale getirdi. Batwoman'a ne durumdasın diye seslendi. Hallediyorum diyerek Hawkgirl'ü yumrukladı. Gitmeliyiz dedi. Hawkgirl'e tekmeyi indirdi. Cyborg'u aldık diye Barbara'ya seslendiler ancak tam o an bir saldırı yediler. Bu sefer kaçamayacaksın diyerek Clark ortaya çıktı. Bu iş bitti dedi, saldırdı. İkisini de yere serdi. Tam o an bir araç içeriye daldı ve ölmeye hazır mısın diyerek elindeki kriptonit topuzla Katar ortaya çıktı. Clark karşısında ölmeden önce acı çekeceksin diyerek saldırdı. Bruce Katar'ın planın dışına çıktığını söyledi. Karımı benden aldı. Yarım planlara gerek yok. Onu ölü istiyorum dedi, vurdu. Hawkman çıldırdı. Onu kriptonitle öldürebilir mi diye sordu. Bilmiyorum ama diğerleri gelmeden Cyborg'u alıp gitmeliyiz diye cevap verdi. Katar Clark'ı ezmeye devam etti. Kanını akıttığına sevindi. Cyborg'u aldılar. Clark kanlar içerisinde. Kafasını ezdi. Katar dur diye bir ses duyuldu. Hawkgirl ne yapıyorsun diye bağırdı. Beni terk ettin, Superman'i benden üstün tuttun dedi. Müttefiklerin yanında oldum deyince beni küçük düşürdün dedi, Superman'e vurdu. Dur diye onu tuttu, Hawkgirl'ü fırlattı. Tam o an saldırıya uğradı. Clark'ın gözü döndü. Katar ayağa kalktı. Ona son hamlesini yapacağı esnada bir şey oldu ve oradan uzaklaştı. Diana, Shazam ve Flash oraya geldi. Flash topuzu aldı. Katar şimdi dördünüzle mi savaşacağım dedi. Hayır, sadece benimle diyerek Clark ayağa kalktı. İyi görünmediğini ve buna gerek olmadığını söylediler. İyiyim dedi. Hawkman saldırdı. Yüzüne yumruğu yedi. Clark kalan tüm gücüyle peş peşe yüzüne yumruk atmaya devam etti. Shayera Katar diye baktı. Onun öldüğünü söyledi. Cyborg nerede diye sordu. Batman aldı diye cevap verdi ve Clark yere düştü. Kryptonit'in etkisi dedi. Barry topuza baktı ve oradan uzaklaştırdı. O sırada Bat Family Cyborg'u kurcaladı ve onu hacklerlerse dumansız silahları olacağını söyledi. Hall of Justice'a geri döndük. Flash oraya geldi. Diana Clark'ın kriptonit zehirlenmesi yaşadığını söyledi. İyi olacak mı diye sordu. Bilmiyorum diye cevap verdi. Katar için üzgünüm deyince Shayera o seçimini yaptı, Victor'u aramalıyız dedi. Aramak için dağıldılar. Clark ayağa kalktı. Cyborg'da Bruce'un istediği bir şey olmalı. Lex'e haber ver dedi. Metropolis terk edilmiş Lex Kulesi. Etraf radyasyonlu diye kıyafetleriyle Batman'ler gözüktü. Cyborg üzerinden rejim veri tabanına ulaştılar. Yarım milyon saatlik görüntü kaydı var. Bruce Gotham'da olan bir dakikaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Clark tahtına oturdu.
Victor'u bulmalıyız dedi. Bitkin bir halde Batman'in erişmesine izin veremem dedi. Neye erişmesini diye sordu. Clark bayıldı. Cyborg'u aramaya devam ettiler. Diana Lex'e Clark'ın yanına gelmesini söyledi. Konuşmalıyız diyerek Flash yanına geldi. Barry hızlıca tüm ihtimalleri düşündüğünü, Bruce'un Cyborg'u ekleyip ondaki karanlık bir bilgiye ulaşmaya çalışmak için kaçırmış olabileceğini söyledi. Ne gibi bir şey deyince bilmiyorum, Alfred'in ölümüyle ilgili olabilir dedi. Batfamily gördükleri karşısında şok oldu. Clark'ın insanları nasıl yaktığını izlediler. Lex Clark'ın yanına doğru ilerledi. Batwoman tüm dünyaya canlı yayın açtı. Dünyadaki herkes yayına kilitlendi. Superman soğukkanlı bir katil ve bu da kanıtı diye seslendi ve kaydı başlattı. Diana bu ne Clark diye sordu. Rejimi devirebilecek bir şey diyerek Raven ortaya çıktı. Superman'in hatırı için sessizlik olacak dedi. Tüm dünyada yayını durdurdu. Batfamily ne olduğunu anlamaya çalıştı. Batman büyü olduğunu söyledi. Cyborg uyanmaya başladı. Uyarı gönderdi. Diana diğerlerini yolladı. Flash hemen oraya gitti. Victor'u kurtardı. Batfamily oradan ayrılmıştı ve Barbara Cyborg yeniden başlayınca görüntüleri alamadığını söyledi. Yine en başa döndüler. Bruce düşündü. Hall of Justice'a geri döndük. Cyborg ve Lex Clark'ı inceledi. Hawkman'in sentetik kriptonit kullandığını ve verilere göre zamanla kendi kendini iyileştirmesi gerektiğini söylediler. Güzel, Victor seninle özel olarak konuşmak istiyorum dedi. Lex ayrıldı ve ona tüm veri tabanını silmesini söyledi. Lex geri döndü, Bruce ortaya çıktı. Clark nasıl diye sordu, iyi olduğunu söyledi. Bruce fazla seçeneği kalmadığını, yıllar önce önlem için bir kriptonit silahı yaptığını ve onun Batcave'de olduğunu ama erişebilmek için Justice League üyelerinin D N A'sına ihtiyacı olduğunu söyledi. O sıra Bizarro'yu gördü. Yani rejim tarafındakilerin D N A'sına mı ihtiyacımız var? Evet diye cevap verdi. Peki onların bizim evrenden olması gerektiğine emin miyiz dedi. Paralel evrenden bir Justice League'i buraya getirmekten mi bahsediyorsun diye sordu. Lex Star Labs'te paralel evrenler hakkında yıllardır bilgi toplandığını ve onlara ulaşabileceklerini söyledi. Bruce bunu yapabilecek tek kişi Barry, o da bize yardım etmez deyince Barry ile bir süper hapishane üzerinde çalışıyorduk. Onun hız gücüyle tamamladık ve bize yardım ettiğini bilmeyecek dedi. Onlara bir de Mother Box lazım. Ancak rejimin çok iyi korunan bir cephaneliğinde. Bali, Endonezya. Batman Wade'i ziyaret etti. Emekli olduğunu söyledi. Sizi sahadan çektiler, rejimden intikamını alabilirsin diyerek ona iş teklifinde bulundu.
Tekrar bu kostümü giymek iyi diyerek ilerledi. Rejim tesisine sızdı, içeriye girdi ve ilerlemeye başladı. Superman beni en başta işe almalıydı. Bu sayede ona karşı isyanı bitirebilirdim. O adam aptalın teki dedi. Rejim askerlerini indirdi. Kapıyı açtı, içeri girdi, ilerledi, daha fazlasını indirdi. Orayı aradı ancak bulamadı. Hepsine bakması gerekecek. Tam o an silahları bırak ve teslim ol diye bir ses duyuldu. Deathstroke onlara baktı. Daha fazla direniş askeri geldi. Saldırıya geçti, onları birer birer öldürmeye başladı. İkimiz kaldık ne dersin dedi. Sonuncuyu yakaladı. Kafa attı, onu da indirdi. Tam o an Metamorfo ortaya çıktı. Kuzey Kutbu Rejim Hapishanesi. Victor Zsasz ölü bulundu. Hal Sinestro'yu sıkıştırdı ama kayıtların silindiğini söyledi. Birisi onu delik deşik etmişti. Hangi Alfred'in diyerek Damian onu ziyaret etmişti ve öldürmüştü. Hal bunun intikam olduğunu anladı. Deathstroke'a geri döndük. Metamorpho saldırdı, Wade karşılık verdi. Metamorpho dövüş becerilerinin kötü olduğunu söyledi. Kes sesini ucube dedi, kılıcı salladı. Ancak kırıldı. Yumruğu indirdi, Deathstroke yerde. Daha zorlamanı beklerdim, hayal kırıklığısın deyince daha bitmedi dedi, saldırdı. Attıklarını görünce sıvı formu aldı ve içinden geçti. Bu bana zarar vermez diyerek etrafı yakmaya başladı. Deathstroke topları geri çağırdı. Metamorpho bu sefer hazırlıksız yakalandı ve işi bitti. Çok konuştuğunu söyledi. Mother Box'ı buldu. Rejim askerleri geldi. Onları oyaladı, kaçmaya başladığı esnada saldırıya uğradı. Cyborg ve Raven onu yakaladı. Alaska, Bruce ve Lex gözüktü. Deathstroke'un yakalandığını konuştular. Ancak o yakalanmadan önce Mother Box'ın üç boyutlu şemasını göndermişti. Ama asıl soru Mother Box'ın nasıl oluşturabilecekleri. Başka bir evren. Clark ve Lois bebeğin heyecanını Clark'ın anne ve babasıyla paylaşıyorlar. Birbirlerine destek oldular. Wayne Malikanesi Alfred'in doğum gününü kutluyorlar. Clark, Oliver, Damian, Barbara, Jim Gordon herkes bir arada ve mutlular. Lex Luthor gözüktü, motivasyon konuşması yapıyor. Çünkü Justice League'e karşı diğer kötülerle birlik olmaları gerektiğini söylüyor. Watchtower, Cyborg Metropolis'te kötülerin bir şeyler planladığını, acilen müdahale etmeleri gerektiğini Bruce'a haber verdi. Clark Lois diye endişelendi ve hemen oraya doğru harekete geçtiler. Metropolis'te Clark'lar Sinestro, Ares ve Black Adam'la savaştı. Cyborg ve diğerleri Lex Luthor'un yanındakileri müdahale etmeye gitti. Bruce ise Arkham'a gitti ve tahmin ettiği gibi Joker'i kaçmış bir şekilde buldu. Gotham, Harley ve Joker bu çok eğlenceli olacak diye ilerliyorlar. Büyük plan ne? Yarasayı eziyor muyuz diye sordu.
Joker onun sıkıcı olduğunu ve daha büyük, daha kırmızı bir şeye geçtiklerini söyledi. O sırada Batman Deathstroke'u indirdi. Harley ve Joker Metropolis'e vardı. Superman'ler Black Adam'ları birer birer indirdiler. Tam o an Doomsday ortaya çıktı. Harley ve Joker araçtan indi. Elindekini Superman heykelinin önüne getirdiler. O sırada Batman Lex'lerin yanına ışınlandı ve şifreyi çözmesinin iki hafta sürdüğünü söyledi. Joker Harley'e Lex'le görüşeceklerini söyledi. Biliyordum diye sevindi. Nükleer bombayı kurdular. O esnada Batman oraya ışınlandı. Joker onunla konuşacağız diyerek Harley'i kovdu. Gitmek istemedi, tokat attı. Batman benim yaşama sevincim, kalbimin sahibi diyerek onu karşıladı. Harley Justice League'in oraya geldiğini gördü. Joker'i tek bırakmak istemedi. Arrow, Green Lantern ve Aquaman'in de geldiğini gördü. Joker elindeki tetikleyiciyi tutuyor. Batman üstüne doğru koştu. Diana ve diğerleri, hatta herkes Joker'i durdurmak için hareket etti. Tam tetiğe basacağı esnada hepsi üstüne gelmişken bir şey oldu. Bir ışık yayıldı, Harley şaşkınca baktı ve hepsi kayboldu. Hall of Justice Clark tahtında gözüktü. Seninle konuşmak istiyor diyerek Diana Catwoman'ı getirdi. Bu işin iki taraftan biri ölmeden bitmeyeceğini ve bu yüzden daha fazla kan dökülmemesi için Batman'in yerini vereceğini söyledi. Ancak tek istediği Bruce'a zarar vermemesi. Alaska, Bruce ve Lex paralel evrenleri görebildiklerini konuşuyor. Cihazı test edecekler ama hepsini aynı anda çekmeleri gerektiğini söyledi. Doomsday'i orada bırakırlarsa o evrenin felakete sürüklenebileceğini söyledi. Tam o an Superman geliyor diyerek Batwoman'lar içeri daldı. Batman Lex'e Boom portalıyla oradan kaçmasını söyledi. Çünkü başarısız olurlarsa Clark'ı durduracak tek seçenekleri o olacak. Onunla ben ilgilenirim dedi. Batman diye bağırarak Clark oraya geldi. Lex ışınlandı. Gözü döndü ve her yer kurşun kaplı olsa da benden kaçamazsın diyerek etrafı yakmaya başladı. Bruce kaçtı. Barbara diğer evreni tekrar aktif etmeye çalışıyor. Göz lazerleriyle orayı da dağıttı. Barbara diye ona baktı. Ortaya çık ve benimle yüzleş diye bağırdı. Bruce gözüktü, bağırarak üstüne uçtu. Barbara ayağa kalktı, cihazı manuel olarak aktif edebileceğini söyledi. Tekrar aktifleştirdi. Diğer evrene baktılar. Nükleer bombayı görünce şaşırdı. Bu iş bitti Bruce. Başka plan yok, başka numara yok diyerek onu yakaladı. Bir kenara fırlattı. Bruce yerde. Barbara nükleeri patlatmadan önce hepsini çekmeleri gerektiğini söyledi. Ancak cihaz çalışmıyor. Hal ve Diana oraya geldi. Barbara Bruce'a cihazın hasar aldığını ama onarmaya çalıştıklarını söyledi. Üçü de onun tepesinde. İşim bitti, bununla yüzleş dedi.
Bruce'a Clark'ı oyala, cihazı tamir ediyoruz diye seslendiler. Belki bu iş bitmiştir diyerek ayağa kalktı. Clark döktüğü her kana, her acıya değdiğini, dünyanın rejimle daha güvenli olduğunu söyledi. Bunu yaparken onların bütün özgürlüklerini elinden aldın Clark. Burası polis devleti diye cevap verdi. Hal burası münazara sınıfı mı deyince Bruce bu konuşmanın uzun zamandır yapılması gerektiğini söyledi. Joker'in ondan aldığı şey için üzgün olduğunu, derinlerde bir yerde Superman'in onu öldürmesinin yanlış olduğunu kabullenmesini söyleyerek oyalamaya devam etti. Bu olay seni ne duruma getirdi baksana Clark. Atlantis'i yok ediyordun, yeşil fenerleri öldürdün deyince bu savaştı ve kaçınılmazdı diyerek Diana araya girdi. Bu savaş değil, daha çok kişisel hissettiriyor diyerek ayağa kalktı. Oliver'ın kanı, aynı şekilde Dinah, Rennie ve Katar. Hepsi senin ellerinde Clark. Ayrıca Alfred, boşuna inkar etme deyince hepsi duraksadı. Barbara cihazı hazırlamak üzere. Ancak enerji alanının onlardan birini çekebileceğini ve tam olarak ne olacağını bilmediğini söyledi. Clark, annem ve baban seni buraya gönderdiğinde bu dünyayı mı hayal etti diye sordu. Yapma dedi. Seninle gurur duyarlar mıydı diyerek üstüne gitti. Yeter dedi, elinin tersiyle vurdu. Diktatöre dönüştüğünü görmekten utanırlardı deyince onu gırtlağından yakaladı. Buraya bunun için mi gönderildin? Fethetmek için mi dedi. Ancak Clark onunla mantıklı konuşmadığını söyledi ve bunun bir oyalama olduğunu anladı. Hemen oradan ayrıldı. Barbara hazır olduklarını söyledi. Kate yap dediği an bu ne diyerek Clark içeri daldı. Gerçek adaletin görünüşü aşağılık herif dedi, düğmeye bastı. Clark saldıracağı esnada bir anda enerji dalgası yayıldı, hepsini etkilemeye başladı. Clark müdahale edemeden hepsini içine çekti ve kayboldular. Bruce ve Barbara gözüktü. Hal neredeyim dedi. Clark hayır dedi. Diana onu gördü ve yanına gitti. Hepsinin dört bir yana dağıldığını söyleyince Clark sinirle Batman'i bulun diye bağırdı. Diktatörün şehri. Joker gözüktü ve bu bir şekilde senin suçun dedi. Uzun bir serüvenin şimdilik sonuna geldik. Burada bir konuya değinmek istiyorum çünkü seri boyunca her videoda aynı şeyi söylemek istemedim. Her hafta bölüm daha hızlı gelsin diye çok fazla yazanlar oldu. Gayet normal, süreci bilmiyor olabilirsiniz. Kısaca şöyle açıklayayım. Bu videoların iki üç günde bir gelmesinin imkanı yok. En basitinden hızlıca bahsedersem yirmi dakikalık bir video için ortalama iki yüz iki yüz elli sayfadan metne döküyorum. Sonrasında seslendirmeyi yapıyorum, görselleri yerleştir, kurgula, müzik ekle, gerçekten çok fazla iş var ve bunların hepsini tek başıma yapıyorum. O yüzden tamamen yirmi dört saat boyunca bilgisayar başında dursam bile iki üç günde gelmesinin imkanı yok. En erken hemen hemen beş günde gelebilir. Sizleri de anlıyorum, bu tarz anlatımlar gerçekten meraklısı için çok keyif verici. Eskiden bu kadar kanal yoktu ama şunu da bilin, bizler çok niş bir kitleye hitap ediyoruz. Emeklerin karşılığı gerçekten bu değil. Bu kanalı açalı neredeyse bir yıl olacak, daha kırk bin abone bile olamadım. Bu kadar emeği daha genel bir konsepte verseydim şu an muhtemelen daha farklı bir seviyedeydim. Ancak tabii ki de bizler bu işi severek yaptığımız için öyle aşırı da rahatsız etmiyor. Burada önemli olan sizlerin desteği, ancak bu işi bu şekilde sürdürebiliriz. Başa dönecek olursam da bölümlerin gelme süresinde anlaşmışızdır diye düşünüyorum. Ajitasyon gibi olmasın ama gerçekten bunları hazırlarken çok şeyden fedakarlık yapıyorum. Seri boyunca da desteğini ileten herkese çok teşekkür ediyorum. Sezon finalindeki bu videoda sizden ricam, biliyorum aranızda videoları izleyen ama yorum atmayı sevmeyen insanlar var. Destek amaçlı bu videoda yorum yağmuruna tutmanız. Tabi bununla beraber videoyu beğenmeyi, hype'lamayı da unutmayın. Neyse, uzun lafın kısası, benden büyük olun, küçük olun, hepinizi çok seviyorum. Injustice'ın sonraki sezonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.